Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Max'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 16 oynayacağız. Benim kulübüm böyle arkadaşlar. Yani benim kadrom böyle. Arkadaşlar ben hile yaptım arkadaşlar. Para hilesi yaptım. Yoksa bunları hepsini alamazdım. Pardon. Şunların hepsini alamazdım. Bunların hepsini alamazdım. Param etmezdi. Para hilesi yaptım arkadaşlar. Zaten sağ üstte gözükür param. Yani full, sınırsız param. Şimdi arkadaşlar bugün Dream League Soccer 16 oynayacağız. Hemen maç yapalım hız kesmeden. Bu arada arkadaşlar Galatasaray'ın formasını ve şeyini girdim. Forma URL'sini ve logo URL'sine girdim.
Welcome to the match and some quality players on view today. So sit tight and enjoy the game.
İndirdim yani şeyden.
Well, I've just been handed the team sheets.
Siteden indirdim.
Let's see how they'll line up. Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Maç başladı.
Well intercepted.
Hadi bakalım. Neymar al şunu. Kimmiş? Hadi. Kimsin sen? Ha tamam. Neymar. Yürü Neymar. Hadi Neymar. Ortaya açtı.
Looking for the striker.
Messi. Rovaşata.
Good save.
Korner.
Let's see that again.
Son anda.
Now, what can he do from here?
Neymar kullanıyor. Kullandı. Iniesta vuramadı kafayı.
Out of the danger zone there.
Rakitic oradan bir şut.
Sends it long.
Hadi be.
Good catch by the goalkeeper.
Son anda.
Launched upfield by the keeper.
Jordi Alba kafayı vurdu. Arda engellediler Messi. Rakitic.
Iniesta.
Iniesta güzel pas. Arda Turan.
Turan.
Çok güzel diyecektim ama kaleci.
Good catch by the goalkeeper.
Arkadaşlar FIFA'ya da PES üzerinden FIFA'ya da PES yani onların ikisi Dream League Soccer 16'ya benzemiyor.
Ibrahimovic. Well intercepted.
Yani Dream League Soccer 16'da hemen gol atıyorsun.
Oh, determined challenge there. Oh, that's great determination.
FIFA 16'larda ya da PES'lerde daha da zorlaşıyor ya oyun.
Oh, he steps up to steal the ball.
Dream League Soccer'da ama biraz daha kolay gol atmak.
Gets the cross in.
Iniesta Rakitic vurdu.
Gets the shot in. He should have been on target.
Out. 2 dakika olmuş arkadaşlar.
Played in field.
İbrahimovic.
Modric.
Modric. Şimdi güzel pas Neymar. O da güzel pas Arda ama offside.
The repeat, that's good work by the defence, just offside.
Hadi bir gol atalım.
They've won it back.
Messi ne yaptın Messi? Alamadı. Arkadaşlar ben şey yerine İbrahimovic yerine, pardon yanlış söyledim.
Well intercepted. Turan.
Arda Turan'ın yerine şey alacağım.
Di Maria.
Ronaldo'yu almaya karar veriyorum arkadaşlar. Tabii kilidi açılırsa.
Modric. Gets the shot in.
Modric ve gol! İlk golümüzü attık.
A fairy tale start for this player.
40. dakikada.
A debut goal.
Buraları geçiyorum.
It's the first goal of the day and a thoroughly deserved lead. So we're back underway.
Arda al onu kay.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Ana olmadı. Messi. Ne yaptın Messi? Çok güzel Pique.
Tackled by Piqué. Ibrahimovic.
İbrahimovic. İbrahimovic çok güzel pas diyecektim ama Arda yetişemedi.
Oh, and dispossessed there.
Al Modric onu, çok güzel. Neyse.
The referee checks his.
Evet, ilk yarı bitti. 1-0 yeniyoruz.
Out. So the referee blows a whistle and the second half is underway.
İkinci yarıya başlıyoruz. İbrahimovic şimdi top kaptırıyor. Hayır.
Oh, he did really well there.
Messi adamın dibisin. Messi çok güzel pas. Di Maria. Yetiş ona. Ya. 48. dakika. Iniesta topu aldı. Iniesta çok güzel pas. Pançalı.
Ibrahimovic.
İbrahimovic.
The team swap possession again.
Ya.
Oh, he did really well there.
Messi güzel bir pas daha. Çalım daha. Ya, neyse aldım.
He's got his shot well wide of the post.
Nereye vurdum ya? Messi nereye vurdun? Hadi neyse. 53. dakika hadi. Arkadaşlar
Turan.
4 dakika olmuş. Maç bitsin. Videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Turan! Inches away from goal.
Hadi be. Olmadı.
Well, let's have a look at that one again.
Out. Maç bitsin arkadaşlar. Videoyu da bitireceğim. O Iniesta'nın kafasına vurdular.
Turan.
Arda. Çok güzel pas İbrahimovic.
Ibrahimovic.
Gökkuşağı çalım İbrahimovic'ten vurdu.
Ibrahimovic! He should have been on target.
Hayır. Out. Ya. Iniesta bir kafa. O güzel kafa.
Turan.
Arda nereye vurdum ya? Nereye vurdun? Aferin Arda. Arda ya.
Well timed then, good defending. Not a good decision there.
Aa güzel.
This could cost his team.
Çok güzel Arda. Vur oradan. Vur. Ya. Yine sekiyor toplar. Al şunu ya. Arda koşmuyorsun ki hiç. Ben oyuncu değişikliği yapayım arkadaşlar ya. Hiç Arda çok yorulmuş. Defansımız iyi. Casillas'ı yok almayayım. Kim alayım ya? Schweinsteiger'ı mı alsam? Hadi Messi yerine Schweinsteiger gelsin. Başka oyuncu değişikliği yapmayacağım. Ah Arda.
He's back in possession.
Ya Arda.
That's well out by the defender.
Alsana şu topu. Aa, Di Maria önden geçen topu izliyor ya.
Kay. Of of.
Oh, that's a foul. Surely the cards are coming out here.
Evet.
Actually, it looks like a telling off, but he'll have to be careful.
Yedeklerimizi yaptık.
Let's see.
Hayır hayır. Şu anda DG ya.
Goalkeeper's ball. Well taken.
Kalecim de DG ya, çok güzel.
He chooses to throw this one out.
88 şey gücünde.
Di Maria.
Courtois da 17. O 87 falandı da onu sattım. Onun yerine De Gea'yı aldım arkadaşlar. Lan ne yaptı? Arkadaşlar Rakitic'i gördünüz mü?
Have the ball again.
Ya alın bir ya. Top bizde kalsın.
Have the ball again.
Ya al onu. Olmadı.
Oh, he steps up to steal the ball.
Hadi Jordi Alba.
Ibrahimovic.
İbrahimovic güzel pas. Neymar. Neymar enfes bir çalım daha. Neymar. Neymar bir çalım daha geldi Neymar'dan.
Into the danger area.
Ortasını açtı.
Shoot!
Schweinsteiger ve gol.
It's a dream debut for this player.
Schweinsteiger 2-0 yaptık arkadaşlar.
A goal in his first game.
7. dakika olmuş arkadaşlar burada.
A few minutes of stoppage time to play. The comfortable 2-0 victory here.
Evet maç bitti.
The manager will be pleased with results like this.
Evet maç bitti. Toplu oynama biz daha çok olmuşuz. %56 olmuşuz. Alanını da biz daha basmışız. 65 olduk. Merhaba, geçiyorum. Tamam. Ben 16.yım arkadaşlar. Yani ilk ona daha girmedim bile. Neyse şimdi tamam. Ana dur. Oo. Diego Costa. Alsam mı? Alsam mı ya? Neyse. Onu diğer videoda alırım belki. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın.